Mezhepler ümmete kolaylıktır ve farklı içtihatlarda bulunabilirler. Niye bulunabilirler? Çünkü Kur'an'da ve sünnette açıkça bulunmayan konulardır zaten. Kur'an ve sünnette açıkça bulunmayan konularda örfü nazara alabilir. Mesela İmam Şafii Hazretleri şeydeyken Bağdat'ta verdiği fetvaları Mısır'a gittiğince değiştirebiliyor. Niye? Çünkü içtihadın 7 şartından bir tanesi de örftür. 7. şartı örftür. Örf ne demektir? İslamiyet'e muhalif olmayan cemiyetin yaşamı için ortaya konmuş olan gelenekleri müçtehit nazara alabilir. Ama İslamiyet'e muhalif olmamak şartıyla bu olabilir. Çünkü her toplumun doğru ve yanlış ölçüleri farklı olabilir. Çok farklı gelenekler gelişmiş olabilir. Eğer bunların İslamiyet'e muhalif olan bir şey yok ise iş müçtehit onları nazara alabilir. Zaten müçtehidin içtihat yaptığı şeyler Kur'an'da ve hadiste açıkça bulunmayan şeyler olduğundan dolayı bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Dolayısıyla bir İmam-ı Azam ile İmam Şafii Hazretleri bir konuda ihtilaf ediyorsa zaten o konuda bir serbestlik var anlamına gelir. Eğer orada serbestlik yok ise ayet ya da hadis doğrudan doğruya söyler. Yani hiçbir mezhep domuz etinin yenmesine müsaade etmiş etmemiş. Niye? Çünkü açık olarak vardır orada. Dolayısıyla her neredeki bir konuda müçtehitler içtihat yapıyorlar, farklı görüşte bulunuyorlar ise o konu zaten insanlar için sınırlanmamış bir serbestlik getirmiş olan bir konudur. Dolayısıyla müçtehit birçok örfü nazar alır veya hadislerden, ayetlerden bir akıl yürütme yaparak en uygun olan kısmını çıkartabilir ve insana tatbik edebilir.